I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Şey altından abi. Sen sıkıntılı mısın? Niye taştan istemiyorsun ya da demirden istemiyorsun? Neyse ki altın varmış. Hemen bir tane şuna şey yapalım da ağlamasın. Şöyle. Hı. Nereye gidiyorsun lan? Ha, şeye vereceğiz. Diğer eleman. Diğer eleman nerede? Evinde mi değil? Burada mı? Aynen. Üst katta mı bu? Üst kattan mı bu evi yapıyor yoksa? Bir şey anlamadım. Bu adam niye üst katta? <clears throat> Ya bunları kontrol etmesi de sıkıntı abi şimdi. Baba korkuttun ha. Dur bir dur. Envanter. Envanter al şunu. Adamda hiçbir şey kalmamış. Bu yapım aşamasında hala ve böyle kalması istemedim. Böyle bitiyor bu. Bok gibi değil mi? Yani cam yok, bir şey yok. Bunu iki seviyeye çıkaracağız. Şimdi size daha ne yenilik göstereyim. Yapacağımız şeylerden bahsedeyim. Fabrika yapacağız abi. Fabrikadan otomatik maden sistemi yapacağız. Aslında her şeyi bırakıp şu kargocu kısmını taşıyıp maden kısmını buraya koysam çok daha mı iyi diye düşünmüyor değilim açıkçası. Ya da bunun tam tepesine yapıp bu kısmı da temelli çöktürtmeli miyim diye düşünüyorum. Yoksa başka türlü ben uğraşacağım. Bizim çocuklar uğraşacak aslında, yani ben uğraşmayacağım. Kırpmakla ya da bu kısmı ellemeyeceğim. Aha bak şu kısmı da yapabiliriz. Şu kısım nasıl? O kısmı da yapabiliriz, hiç bilmiyorum. Şu kısmı da yapabiliriz ya da diğer arka tarafa da yapabiliriz. Hiçbir fikrim yok konuda. Yakın bir yere yapmalıyız ki burası bence iyi ya. Bu kısma yaptık mı buradan boruyla getiririz eğer varsa. Boruyla chestlere koyarız. Tak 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 o kazmaya devam eder. Kafamda kurduğum plan bu şekilde. Otomatik maden sistemi de yani güzel bir şey. Denemedim ama sizle birlikte deneyeceğiz. İlk defa yapacağım. Şimdi şöyle bir şey yaptım ben. Bunlar falan bana lazım. Enerjiyi redstone'la karşıladık bu arada. Normalde farklı bir şekilde yapacaktım ben enerjiyi ama denemem sonuç verdi. Redstone'u koyacağız. Enerji yapacağız. Sonradan demiri falan atıyorsun içine. Demir başka bir şeye dönüşüyor. Dur bakayım var mı demir üstünde? Şurada olması lazım. Deneyeyim. Ama ben sanki denemiştim de çalıştıramamış mıydım? Ne öyle bir şey olmuştu herhalde. Bize hiç demir yok aga. Bizim çocukların bir madene gitmesi şart olacak gibi. Hı? Değil mi? Deneyelim bakalım. <clears throat> Dump lazım. Dump için de şey lazım. <clears throat> Enerji şey yükseltme cart curt şey lazım. Onlar da ayrı bir eziyet. Bugün onları falan uğraşacağız. Nasıl yapacağını da bilmiyorum ama bakarız internetten. Bir videosunu bulmuştum çünkü oradan bakacağız. Ne istiyorsun gülüm? 11 torç al. Ve ben buraya bir sürü torç bırakmıştım. Sen o torçları nereye koyuyorsun? Al şunu. Daha da isteme bir şey hadi. Başka bir şey lazım mı lan? Meşale al, tamam, meşale tamamdır. Sen ne istiyorsun?
Sana da her şeyi ben tamamlamıştım.
Yes, my lord.
Shovel. Abi verdi ki kürek sana. Şimdi demir falan istiyor bak. Normalde istemiyordu. Lan var ya sen. Var ya sen ne adamsın ya. Ha şeyim yok ki. Dur. Şuna bir şeyden yapayım da biz ağlamasın ya. Şöyle. Diğer demir nerede? Hop hop. Al. Kürek istedim. Pardon pardon, çok pardon. Bir beynim gitti. Ne oluyor lan? <laughs>
If you say so.
Al hadi al, sus yap hadi. Akşam oluyor baba, hiç uyuyamam ben. <clears throat> Bizim çocuklar geliyor mu ya? Kimse gelmiyor lan var ya. <clears throat> Aa, bizim demirler buradaymış ha. 58 tane hak. Şimdi kahvem kaldı mı lan? Ha kalmış. Dur içeyim biraz da. Kendime geleyim. Beynimi çalıştırmam lazım. Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar, iyi mi? Ben gideyim tarlayı bir genişleteyim. Konuşamadım, genişleteyim. Ama konuşma sıkıntılarım var. Abi verdik ya torcunu. Aptal ya, baksana oraya. 128 tane torç bıraktım, adam hala 11 tane torç istiyor. Hocam sen ne yapıyorsun benim evde? Ne alacaksın? Abla ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Buradan oraya mı kazıyorsun gerizekalı? Neyse çıkar herhalde buradan, aptal değil ya. Ya inşaatı bitti. Baba kaçma kaçma, hemen iki seviye yapıyorsun onu. Kaçma dur. İşte yani böyle tantanalar oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani ona koş, bana koş, ona koş. Bir saatte bitiremedi eleman şurayı. Hemen inşa ayarları yükselt. Vardır herhalde ya. İşaret yer tutucu, mer tutucu, ince cam, beyaz yatak yükselt. Şey yok büyük ihtimalle, yatağı yok. Bir yatak daha koyacağız oraya. Hemen yapalım. <clears throat> Kaçma, gel buraya, gel gel. Hocam. Hocam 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 hocam. Envanter. Al yatak. Ne eksik? Huş ağacı eksik. Huş ağı tahtası basamak eksik. İnce cam eksik. İnce cam halledilir. Hemen. İnce camdan da bayağı yapsak mı ya? Ha? 32 tane. Kaçma bir kaçma. Ondan sonra geri gidiyorsun ya. Envanter. Al şunu da. Başka basamak lazımdı. Ben gideyim basamağı da vereyim şuna. Basamak böyle mi yapılıyordu lan? Tam tersi miydi? Şöyle mi? Aynen. Adamdan geliyor çalıyor ha. Ha yok lan, bizim elemanmış. <clears throat> Gittin geldin ha. Gittin geldin yani ne oldu? Hiçbir şey yapamadın. Git yap şimdi. Tal ya. Bu da gelip duruyor bak. Neye eksik? Şu koyunlara da yemek vereyim hemen. Çiftleşsinler. Koyun önemli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatak sıkıntımız çok. Hadi bakayım. Yapış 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 yapış. Hadi bakayım. Kimse aç kalmasın. Yapış hop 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 hop.
Aldık mı yünleri? Tamam. 3 yavru. Kaçma bir çık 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 çık. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
What can I do for you?
X mi? Ya abi kazmana şimdi senin ha. Gel gel, varmış varmış şimdi dur. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Kaçma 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 kaçma.
I'm going to do my best work for you.
Al al al. Git şimdi geri, git şimdi, git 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 git, geri git geri git. Sen ne istiyorsun? Bir şey istemiyorsun.
Building is so refreshing.
Biri de orada bak. Kim o? İkisi de orada lan. Bütün. Yo, adam oradaymış. Şurada da yaratık var ha. Bizim mal da oraya gitmiş ya da. Bizimki yaratık mı oldu lan yoksa? He? Ananı. Yo, örümcek varmış burada da. Orada kalmış mal. Orada var örümcek. Selamünaleyküm. Öl lan. Burayı da ben şey yaptım. Taş lazım oluyor ya. Buradan karşıladım taşı. Bu kısmı da aslında şöyle yok etmek istiyordum da ilk başta mimari bir sıkıntı olmuş. Benim sıkıntım bak, bunu üste koymuşum. Bunu alta koymuşum. Şunun tek düzgün oldu bak şunlar. Bu düzgün koymuşum. Bunu düzgün koymuşum. Bak bak şuradaki boşluğu görüyor musun? Normalde ben şuraya yol çekecektim. Mal gibi gözükecek şimdi yani. Bir tık daha yana kaydırması gerekiyordu. Şu olmaması gerekiyordu. Bu ne oğlum? Olmasaydı yine düzgündü. Şu getir clear da artık yani hani. Ya baba. Aptal ya. Neyse ben gidiyorum. Madenci yapmak lazım aslında da madenciye gerek var mı ya? <clears throat> Yani madenci mi yapalım, miner'ı mı yapalım? Şu kargocuyu bir halletse artık yani bu kadar yavaş çalışılmaz be gülüm.